Merhaba arkadaşlar. Şimdi bardak oyunu oynayacağız. İçinde ödüllerimiz var. Kazanan ödülleri alacak. Şimdi birazdan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Kazanan ilk başlayacak.
Taş, kağıt, makas. İlk ben başlıyorum. Bu. 100, 10 TL.
Evet arkadaşlar, Hirasu 10 TL kazandı. Şimdi ödülünü gösteriyor. Hasan Mert de 1 TL kazandı. 1 TL'sini gösteriyor kameraya şimdi. Şimdi tekrardan taş kağıt makas yapıyoruz. Kazanan ilk başlayacak. Evet, Hirasu 20 TL kazandı.
Aç böyle. Tamam.
Hasan Mert 50 TL kazandı. Bravo Hasan Mert'e.
Yuppi.
Bravo. Şimdi tekrardan taş kağıt makas yapıyoruz.
5 TL.
TL kazandı. Hasan Mert'in ödülü 100 TL.
Bardağına. Bardağına.
Bravo. Hasan Mert hep büyük rakamlarla oynuyor.
Bardaklarınızı orada bırakmayın.
Hirasu'ya ceza geldi. Sarımsak geldi. Bunu yiyecek artık. Yapacak bir şey yok. Hasan Mert'in ödülü erik. <laughs> Artık Hasan Mert de ekşi yiyecek.
Tamam, başlayalım yapalım.
Oo, Hirasu'nun ödülü 200 TL. En büyük ödül. Hasan Mert de artık jelibonla yetinecek. Hasan Mert'in ödülü 1 TL.
Yok, 50 kuruş.
Düzeltiyorum, 50 kuruş.
Hayır, Asya boş çıktı. <laughs> Hadi tekrar taş kağıt makas yapın. Biraz elinizi bu tarafa geçseniz.
Çok çok heyecanlı var. Evet, Hasan Mert'in bardağı boş çıktı.
Tam koyuyorum. Biraz sıra sende, sen çekiyorsun şimdi. Ne çıktı?
Biraz da boş çıktı.
Boş mu? Tamam.
Galiba ödüllerimiz bitti bardaklarda.
Boşmuş. Son iki bardağımız. Tekrar taş kağıt makas yapın. Yine mi boş? Mert'e de boş yok.
Evet, Hasan Mert'in de ödülü boş çıktı. Şimdi toplam ödülleri göreceğiz. Hepsini bir alalım masaya. Hira Su'dan başlayalım. 220, 230, 235 TL kazanmış. Bir tane de ceza sarımsak. Bunu videodan sonra yiyecek kendisi. Hasan Mert'in ödülü de 150, 151 lira 50 kuruş kazanmış.
Neyse.
Erik kazanmış. Bir de jelibon.
Ve jelibon.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım.